Sanatçı bir aileden geliyorum ben de, abim gibi. elli beş yıllık abimdi. Sizlerin de abisiydi. Savaş abisiydi. Hastane odasında bir gün karşılıklı otururken bana bir vasiyeti oldu. Çocuklar bana sordular vasiyeti var mıydı diye. O vasiyeti ben herkesin huzurunda burada söylemek istedim. Ninni şarkısını çok severdi. Ben ee, ona nasıl söyleyeceğim bilmiyorum bu üzüntümlü ama annemden o ninnilerle büyüdük, büyüdük. Lütfen dedi, lütfen. Mezarı başımda dedi, bu şarkıyı bana mırıldanır mısın dedi. Şimdi elimden geldiği kadar bu şarkıyı mırıldanacağım size ve abime. Yine o menekşe, gözler aralı, yine o menekşe, gözler aralı, o yay kirpiklerde yaşlar sıralı. Uyu ey gönlüm, nazını meramı, susun garip kuşlar ötmeyin susun. Güzeller güzeli yavrum uyusun. Mekanı cennet olsun. Rahat uyusun.